Değerli izleyicilerimiz, Erzurum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu festival kapsamında Erzurum'da da hareketli ve bereketli günler yaşanıyor. Festivalin en sempatik, en şirin, en karizmatik abilerinden biriyle birlikteyiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim, hamdolsun.
Festival nasıl gidiyor?
Festivali ablamın sayesinde daha canlandı burası. He.
Yani sanatçılar
Sanatçılar, manatçılar sıfır. Hanım ablamın yanında. Bu geldi ya bura canlandı.
diyorsun.
He.
İsim ne abi?
Benim isim Emrullah, ablamın ismi Hanım. Hanım abla.
Eyvallah.
He. Mesle eli marifetli, lezzetli, beceri, kapasite, yetki hepsi var.
Eyvallah. Peki Emrullah abi sen ne yapıyorsun burada?
Ben öyle arkadaş geldim, ablalarımı çok severim. Bunların yanında öyle yemek...
Evet. Hanım abla öyle diyorsun. Dün akşam orada Necla abla vardı. Onu methettin.
Evet.
Geçen gün orada Kamil abla vardı. Kamil abla festivalin göz bebeği dedi.
Şemle. Evet.
Hangi sofraya oturursan kral ora diyorsun değil mi?
Kralı da müdürü bu.
<laughs> Emrullah abi sen bu işi biliyorsun ya.
Müdürü hanım abla hepsini. Ya bir esnafçılıktan geldik biz de.
Vallahi billahi. Nereden geldin?
Esnafçılıktan.
Esnafçılıktan geldin.
Evet.
Ne esnafıydın abi?
İşte böyle bakkalıya, tüccar alışveriş işleri.
Emrullah abi çok doğal adamsın ya.
Öyle işte.
He?
Hanım ablam da babamdan, aileden gelen bir şey.
Hanım anne bu niye bu kadar övüyor ya?
E, bildiği için övüyor.
Ha?
Doğruları söylüyor.
Doğruları.
Ha sonra bu değil.
Evet.
Bacılarım, yeğenlerim hepsi de
He.
Öyle mi?
ailece yetişti.
Bu
Emrullah abi, bugün menüde ne var abi?
Efendim. Menüde ne yok ki abi.
Menüyü söyle abi.
Çok şey rız bak
De, getir olduğu gibi boş ver. Biz şimdi burada esnaf kahvaltısı yapıyorlardı değerli dostlar. Kahvaltıda makarna.
erişte.
rızkın bol abi.
Erişte mi?
Bu erişte.
Emrullah abi tepsiyi bitirmişsin, rızkın bol diyorsun ya.
Yani e, bu burada da var yani.
He?
Sen yine iyi kavuştun. Buna kavuşamayan var.
Vallahi mı? Değerli dostlar vallahi soğan organik, erişte organik, üstündeki ceviz organik, yumurtalar zaten sapsarı, tavuk yumurtası.
So, evet. Tavuk yumurtası.
Emrullah abi de pideyle beraber göm Allah göm.
Evet, he, şey de şimdi gelir, ıspanaklı
Ne?
Gözlememiz
közleme.
Oh,
kes.
Ben akşama kadar buradayım.
sen akşama kadar buradasın. Akşamdan da sabaha kadar buradasın.
Bana iyi bakıyorlar sağ olsunlar. Ben de bunlara iyi böyle, iyi gidiyor.
Vallahi. Eyvallah. Hanım anne sen ne yapıyorsun?
İyiyim sağ ol Harun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir altı yedi yıl oldu mu?
Evet, olmuştur altı yedi.
Tortum Şelalesi'nin orada gözleme değil mi?
Gözleme vardı, bir de yöresel tatlımız vardı. Heris tatlısıydı.
Şimdi burada ne yapıyorsun?
Burada şimdi gözleme yapıyorum. Heris tatlısını kavuşturamıyorum, ona yapamıyorum belki.
Sadece gözleme.
Gözleme ancak kavuşturabiliyorum.
Eyvallah.
Evet.
On günlük festival.
Eyvallah. Bir Emrullah abi bir göm bakalım.
Festival.
Tatlım bakar mısın?
He?
Göm.
İki tane gözleme oldu.
Bunu ne? Ya ne gider o ya?
Göm göm.
Yiyelim he?
Ha abi.
Abi.
Biz ona gömme diyoruz abi.
Tamam. Ya abi.
Gömelim Emrullah abi.
Nasıl Emrullah abi?
Çok iyi bunu abi. Kibar yiyilmez, yemek kaşığa doldurup yiyeceksin.
Eyvallah abi. Hem de tepsi tepsi yiyeceksin değil mi Emrullah abi?
Evet, evet.
Öyle birkaç kaşık kesmez.
Yok olmaz.
Doğru mu?
Evet.
Hele bir de bunu hanım anne yapmışsa.
Oo, üstüne yok.
Evet.
E şimdi bu makarnayı yedikten sonra gözleme yemeden olmaz Emrullah abi. Neyli gözlememiz?
Peynirli.
Peynirli. Gömelim Emrullah abi.
Bana fazla geldi abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi bana fazla geldi.
Müminin artı mümine şifadır, bir şey olmaz. Gömelim Emrullah abi. Gözleme, Erzurum usulü gözleme nasıl gömülür?
Ee,
Gömelim Emrullah abim benim.
seni kırmayayım abi de fazla geldi bana.
Estağfurullah abi. Nasıl Emrullah abi?
Üstüne yok abi.
Ciddi mi diyor?
Ve
Bir de yumurta gömelim Emrullah abi.
o tansiyon çıkacak. Soğan
Üstüne de soğan.
üstüne de soğan.
Abi ona da gönder onu.
Bu Erzurum usulü değişik bir kahvaltı oldu değil mi abi? Yumurta,
Bu hepsi tansiyon, mansiyon.
erişte makarna,
Yani hepsini sildi bu.
bazlama, yeşil soğan.
Fazlama, yeşil soğan.
Bunları yiyeceksin.
Muhabbet tamam zaten. İ işimiz değil Allah'a şükür.
Muhabbet tamam. Eyvallah.
Ablalarım değil, siz değil.
Allah razı olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, kime nasip kime kısmet, yaklaşık altı yıl önce Tortum Şelalesi'nin dibinde hanım ablanın <laughs> gözlemelerini yemiştik. Erzurum'da da Kültür Festivali'nde denk geldik. Hanım abla ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim.
Sofrada bir kere yedik ama şimdi neyli yapıyorsun? Peynirli yapıyorsun.
Evet, ıspanaklı peynirli.
İddialısın.
Evet, iddialıyım.
Türkiye'nin en iyi gözlemesini ben yaparım diyor.
Evet, aynen öyle.
Herkes diyorsun çıksın çıksın Erzurum'a gelsin mi diyorsun?
Aynen. Çıksın çıksın gelsin.
Eyvallah. Nasıl işler nasıl?
İşler çok güzel. Kuyruktalar.
Akşam oldun mu hele diyorsun.
Evet. Beşten sonra kavuşturamıyoruz.
Yetiştiremiyorum.
Evet.
Bir de herhalde şey diyorsun. Yani bu Erzurum'un da bir lezzeti oldu. Yöresel bir damak tadı oldu diyorsun.
Evet.
Ben bu işi daha da büyütmek istiyorum diyorsun.
Aynen. Büyütmek istiyorum. Hem ürünlerim kaliteli. Hep birinci malzemeden kullanıyorum. Kendi yemediğimi birine yedirmem.
Eyvallah. Hanım ablanın mutlaka gözlemesini Erzurum'a yolunuz düşerse. Şimdi merkezde ama normalde neredeydin?
Tortum Şelalesi'nde, okulun karşısındayım.
Yaz kış oradasın.
Evet, yaz kış oradayız.
Eyvallah. Evet değerli izleyicilerimiz, köylünün biliyorsunuz atı eşeği katırı vardır. Bir kahvenin ise kırk yıl hatırı vardır. Türkiye'nin ilk kahve eğitmeni benim dedi. Atalarının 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 ataları ta Erzurumlardan gitmişler. Kübalarda, Endonezyalarda kahve eğitimini almışlar, gelmişler. Şimdi Erzurum'un en keyifli kahvesini ben yaparım diyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, merhabalar.
Tartsın.
Biraz. Kahve çekirdeğimiz, yüzüğümüz de kahve çekirdeği.
Öyle mi?
Hayatımızın tamamen anlamıyla her şey kahve oldu.
Türkiye'de en iyi kahveyi ben yaparım diyorsun.
Yani yapamasam da Erzurum'da ve Doğu'da daha iyisiyim.
Eyvallah. Bu Hacı abi de en iyi kahveyi ben içerim diyor.
En iyisi benim.
Gel abi.
Eğitim aldığımız hocalar var.
Geliver abi gel. Ya bele bedava kahve ne naz ediyorsun sen de. Gel şöyle gel şöyle şu tarafa gel. Gel. Selamünaleyküm. En son kahveyi ne zaman içtin?
Ben mi?
Hı.
Valla bir hafta önce.
Kim yaptı?
Hanım.
Hanım yaptı.
Evet.
Eyvallah. Şimdi hanımın kahvesi mi iyi yoksa bizim ustanın kahvesi mi iyi, sen karar vereceksin.
Evet.
Hanımla yarışmak biraz zor olacak ama.
Tamam mı? He. Eyvallah, bakacağız abi.
<laughs>
Şimdi usta diyor ki Türkiye'nin en iyi kahvecisi benim diyor. Kahve eğitmeni aynı zamanda. Yani üniversiteli. Bir dakika abi, onu tartıyor mu?
Tabii her şeyi gramajla yapıyoruz. Kafamıza göre su, kahve miktarı bırakmıyoruz.
Allah Allah. Şunu yerinden bir oynat, bir elime ver bakayım abi. Görelim. Hayır hayır, tartıyı ver abi önce. Tartıyı aldık. Teraziden şaşmam diyor değerli dostlarım.
Aynen öyle.
Kaç gram olması gerekiyor?
Ortalama bir Türk kahvesi için sekiz gram e, kahve ideal ve suyumun sıcaklığı da elli derece olacak. Soğuk su kullanmıyorum ben kahvede. Soğuk su kahveyi acılaştırır. Sıcak su tatlılaştırır. En önemli detay.
Türk kahvesi yapacağız.
Aynen öyle. Türk kahvesinde.
E bu, bu son dönemlerde çok büyük kahveye böyle yabancılara falan böyle gençler özen gösteriyor ama Türk kahvesi iyidir değil mi?
Ya Türk kahvesi artık dünya kabul etti. Türk kahvesi Türklere ait.
Sen az çok elinin gramajını bilirsin.
Tabii ki şu an sekiz gram oldu.
sekiz gram oldu.
Aynen.
Atıyorum. Bakıyorum. on gram olmuş kardeş. Dök.
on gramlık yapalım. Yok, hiç önemli değil. Su miktarını bir tık arttıralım.
Sen de şanslısın ha.
Beyefendiye biraz fazla verelim.
Double kahve içeceksin.
Ben hemen koyuyorum buraya. elli derece sıcak suyum var şu an.
Eyvallah. Bir abim daha var orada.
elli derece sıcak suyum var.
Abi bedava kahve içeceksin mi? İyi, sen bilirsin.
Şu an cezvemin nereye geleceğini bildiğim için şu an durdurdum. elli derece sıcak suyu kullandım.
Şimdi elli derece sıcak suyu kullandık. on gram kahve kattık ama ideali sekiz gram. Doğru mu?
Evet, evet. Tek fincan için.
Biraz daha şey olacak.
Tek fincan için.
Yoğun. Tamam.
Güzelce bir on saniye kadar küçük bir karıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Buradaki amaç aynen öyle.
Buna şimdi kumda kahve mi diyoruz? Kumda kahve, közde kahve, kömürde kahve, odunda kahve, ateşte kahve, doğalgazda kahve. En makbul hangisi?
İşin, işin gerçeği ateşte yapılması makul.
Eyvallah.
Çünkü kumda bir kahve ne kadar geç pişerse aromatik tatlarını o kadar kaybeder.
Eyvallah abi.
Kahvenin Türk kahvesinin de erken pişmesi gerekiyor. Közde on beş dakika olayı yok.
Şunlar ne usta?
Bu kahvenin meyvesi.
Bu kahvenin meyvesi, öbürü.
İçinden çıkan bu kabuklu kısmı.
Bu kabuklu kısmı.
Bu da çekirdek kısmı.
Bu da çekirdek kısmı gösterdik.
Aynen.
Onlar ne abi?
Tabii ki bu da kakao.
Kakao. Öbürü ne abi?
Kakaonun ham maddesi, o da kahve çekirdeği.
Eyvallah.
Aynen.
Bak abi olay buymuş.
Çekirdeğin tüm boyutlarını göstermeye çalışıyoruz.
Yenge bunları gösteriyor mu sana?
Yok.
Yok bak sen aslında bunu içiyorsun. He, ona göre abi. Abi de sakin güç değerli dostlar. Şimdi karar verecek, hayatının en zor kararı. Eşinin kahvesi mi, ustanın kahvesi mi göreceğiz. Sakın yalan konuşma, makine var bunda, kahve makinesi dıt diye öter ha. Ona göre. Koy abi bunu.
Öğren, öğren ki sen de evde yengeye yaparsın. elli...
Evvelden ağalar parayla kahve pişirirmişler. Kağıt parayla.
Öyle mi?
<laughs> Ya.
Ya.
Şimdi zaten yavaş yavaş kabarmaya başladı.
Şimdi kumunla.
Güzelce tam kabarmaya yakın.
Kaç dakikada ustam aşağı yukarı?
Ortalama elli derece sıcak su kullandığım için bir dakikadan daha az bir sürede kahvemi hazır ettim.
Eyvallah.
Kabarmaya başlayınca ateşten güzelce alıyorum ve yavaş yavaş döküyorum.
İyi bak abi.
Ve şu an kahvem hazır.
Kahve hazır. Ve hayatının karar anı. Yengenin adı ne?
Neyin?
Nevin abla. Şimdi sen bir hafta evvel abiye kahve yapmışsın. Senin kahve mi yoksa bizim ustanın kahvesi mi? otuz, otuz saniye geçti.
Boşanma sebebi olmuyor.
Buyur abicim bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Ne evet?
Güzel de biraz tadı <laughs>
<laughs> Sade.
Ne tadı ne?
şekeri.
Ya şekeri sütü neye
He, tadı?
Sade.
katarsak katalım her şey güzel oluyor. Hani
Evet.
He.
önemli olan bazı şeyleri şekersiz ve sade içebilmek.
Abi dur şimdi senin kahve iyi diyemedi.
Abi sen Nevin abladan yürü.
He söyle
<laughs>
<laughs> Yok yok.
he. Tadı he tadı. Sonraki cümle. Sonraki cümle abi tadı he.
Tadı güzel ama ben şekerli biraz fazla seviyorum.
He. Getir şekeri.
Evet.
Şeker nerede abi? Ha, şekeri de kattık. Ha.
Şimdi belli oldu.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ha. Ha, şeker de katıldı. Ha. Evet.
Evet. Güzel olmuş.
Şimdi biraz da az şekerli seviyorum deme, şeker içeri çıkarmadın.
Yok, güzel olmuş. Şimdi hanımın kahvesinden ben de camiye gideceğim.
Ezan okunuyor, ona göre yalan konuşma bak. Ha, tamam. Kimin kimin kahvesi iyi?
Arkadaşın kahvesi ustamın.
<laughs> Arkadaşın kahvesi.
He.
Şuraya söyle şuraya. Nevin abla duysun.
He. Arkadaşın kahvesi güzel.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Hakkını yemeyelim.
Abi Allah kabul etsin, bize de dua et abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.